Efecan diyor adanın bir belli bir köşelerine gidiyor İsmail'in çıkması için diyor. Ya bu hikayede en masum olan adam İsmail. Hiç karıştırma başkalarını, algı değiştirmeye çalışma yani.
İsmail'i potaya koymak için elli tane dalavere yapıyorsun, elli tane algı yaratıyorsun. Ama bunlarla olmaz. Gece saat dörtlere kadar sahil kenarlarında kakara kikiri keyif yaparak, ertesi gün üç saat uykuyla çıkıp gün boyunca ayakta durarak, oyun oynayarak zaten kendini zinde hissetmen normal değil. Bugün böyle bir yanlış anlaşılmadan dolayı Sema bazen bazı şeyleri böyle çok büyütebiliyor. Birdenbire yanlış anlayabiliyor. Yemeğini ayırmak istedi birdenbire. Biz de erzakları hepimiz ayırdık. on iki parçaya böldük. Herkes şimdi bir yerde yemek yapma kaygısı içinde yemek yapmaya çalışıyor. Karnını doyurmaya çalışıyor.